Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, on üç Temmuz Oğlak Burcu sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Etki alacağınız konular eşiniz veya varsa ortağınızın diğer gelirleri, yani sizin haricinde yapmış olduğunuz gelirler, miraslar, nafakalar, ortaklaşa kaynaklar, aslında kişinin kendi imkanı dışında gelişen imkanlar, vergiler veya ameliyatlar konusunda etkilenebilirsiniz. sekizinci ev aynı zamanda akrebin evi olduğu için dönüşüm yapmanız gereken alanları size gösterecek. Ruhsal anlamda küllerinden yeniden doğmak üzere bazı negatif durumlarla karşılaşma ihtimaliniz söz konusu bir dolunay enerjisi mevcut. Bu dönemde beklediğiniz pasif bir geliriniz var ise onun size ulaşması konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Tarih ile alakalı aksamalar veya gecikmeler söz konusu olabilir. Bu durumda sizin kendi kişisel bütçenizi etkileyebilir. O yüzden harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İnatçı bir tavır ile hakkınız olanı almak için çaba sarf edebilirsiniz. Ortağınız, eşiniz, eski eşiniz veya kiracılarınız ile uzlaşmacı bir tavırda iletişim kurmanızda fayda var. Aksi takdirde ipler bayağı gerilebilir. Eğer sakin kalmayı başarabilirseniz hak edişlerinize kavuşacaksınız. Kariyer hayatınızda da size verilen sözlerin tutulmaması sonucu veya arkanızdan konuşmalara tanık olarak kendinizi aldatılmış gibi hissedebileceğiniz bir enerji mevcut. O yüzden iş arkadaşlarınız veya üst yönetim ile kendi özel hayatınıza dair bilgi paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha sakin ve ketum olmakta bu dönemde fayda var. E, bilinçaltınızı aktive edecek bir açı söz konusu ve kendi bildiğiniz yol ve inançlarınızı sorgulatabilecek cinsten bu açı. Ben buna inanıyorum, ben bunun olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama neden olmuyor diye sorgulayıp kısıtlanma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Tüm okları kendinize çevirmeden önce neyi daha farklı yapabilirim diye düşünmenizde fayda var. Herhangi bir mahkemesel veya hukuksal bir konunuz varsa lehinize bir şekilde sonuçlanabilir. Sosyal çevreyle olan ilişkilere lütfen dikkat. İkizler olarak çok arkadaş canlısısınız biliyorum ama tanımadan insanlara güvenmemenizi tavsiye ediyorum. Sağlık anlamında da safra kesesi, boşaltım sistemi, cinsel organlarla alakalı rahatsızlıklar ve e, kasıklara dikkat edilmesinde fayda var. Sevgili ablacığım, ikizler ve yükselen ikizler için sen kişisel anlamda kendi dönüşümlerini gerçekleştirmeleri için ne tavsiye ediyorsun?
Şimdi öncelikle bir bolluk bereketle ilgili bir çalışma almalarını tavsiye ediyorum. Yani e, Bolluk enerjisi, para hiç gelmiyor mu yoksa gelip de nereye gideceği bilinmiyor mu, yoksa ödemelerimi alamıyorum, paralarım kalıyor, nereye gittiğini bilemiyorum diyorlarsa bolluk ve bereket üzerine çalışmalar yapabilirler. Bunların çoğu genetik de olabilir. Çok zor hayatlar, parayı çok zor kazanmış atalarımızdan gel, e, sizlere geçen genetik blokajlar da olabilir. Bu dolunayda bu size artık hizmet etmeyen inanç kalıplarını da bırakmanız için harika bir zaman. O yüzden e, bolluk ve bereketle ilgili meditasyonlar, çalışmalar, bireysel danışmanlıklar alabilirsiniz. Şimdi o zaman ikizler ve sevgili yükselen ikizler için his yüklemelerine geçelim. Evet diyenlere yükleyelim. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Yönünüz her daim gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Yaradan'ın bana sunduğu sonsuz bolluğu kabul etmeye izinliyim. Bolluk ve bereket içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatım bolluk ile doludur. Zenginlik ile çevrili olduğumu biliyorum. Düzenli bir para akışına sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Harcadığım her para bana on misli olarak geri döner. Diğerleriyle uzlaşmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İyi iletişim yeteneklerine sahip olduğumu biliyorum. Kendimi en iyi, en yüce şekilde ifade etmeyi biliyorum. Harika bir kariyer hayatım var. Dürüst ve güvenilir insanlarla çevrili olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İnsanlara güvenmeyi biliyorum. Dürüst insanlarla karşılaşmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İyi bir ayırt etme gücüm var. Olanı olduğu haliyle kabul etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayat amacım doğrultusunda güvenle ilerlemeyi biliyorum. Çözüm yolları bulmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Kendimi suçlamadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sosyal çevrem ile harika ilişkilerim var. Sağlam dostluklar kurmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.